Aa, çok güzel bir ev var. Bu ev benim evim mi? Bakayım. Aa, pes pembe bir yatak. En sevdiğim renk. Üst katıma bakınayım hemen şöyle. Vay, kocaman bir ev. Kerem komiser bak bak, benim kocaman bir evim var. Aa, abone ol yazısı gelmiş. Vay be, şuna bakın. Kocaman bir ben ve ellerimle abone ol butonu tutuyorum resmen. Çok iyi değil mi şuradaki ben?
Vay be, gerçekten çok iyi. Sen de çok iyisin.
Aa, sana ne olmuş böyle? <laughs> Takım elbise giymişsin, gözlük takmışsın.
Evet, benim burada çok güzel bir kapı da var. Sen ilk önce kendine bak.
Kendime mi bakayım bakayım. <gasps> Vay, üstümdeki elbise ne kadar da güzel. Çok şık olmuş ha. Arkadan da bakayım kendime. Uuu, baya güzel olmuş.
Anne anne bana da bak anne bana da bak.
<laughs> Berca bebek de var çapraz kulemde. Ve o da çok güzel olmuş benim gibi. Karşı kulede kim var?
Anne çabuk buraya gelin, burada güzel bir şeyler var.
Karşıda Kerem bebek var. Tamam tamam, geliyorum. İlk önce hangisinin kulesine gelsem ki? Bilemedim. Kerem komiser, hangi kuleye gidelim ilk önce?
Benim kuleme gel. Burada çok değişik bir şey var.
Dur bakayım, benim kulemde bir şeyler var mı? Oturak var burada, böyle güzel bir oturak. Buralarda bir şey yok. Bakayım şöyle arka taraflarıma da. Buralarda da bir şey yok. Ah, var. Tuş var burada. Ya benim kulem bir yere götürüyorsa bizi?
Oo, bekle o zaman, ben geliyorum ilk önce.
Tamam, bekliyorum. Çocuklar size gelecek misiniz?
Anne ben de ben de. Anne ben bekliyorum.
İyi tamam, hadi gelin çabuk çabuk. Arkadaşlar bu arada sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizleri hepinizi çok seviyorum. Bir an önce şu tuşa basıp da ışınlanmak gitmek istiyorum. Hadi siz de ya, çabuk olun çabuk.
Tamam geliyoruz ya, Allah Allah.
<laughs> Acaba onlar gelmeden bassam mı ya? Hadi gidelim biz. Ha? Ne? Vay, kocaman bir yere geldim. Burası da neresi be böyle? Hemen bakınalım şuralara. Geldiniz mi? Ha, Kerem komiser gelmiş.
Berca bebek de geliyor yolda.
Tamam tamam. Baksana şuraya Kerem komiser. Kocaman bir kütüphane gibi bir yer. Yani nasıl bir yer anlamadım ama burada bir kapı var. Girsek mi acaba? Gel girelim.
Oy, beni de al, beni de, nasıl gireceğim? Ha, tuş varmış. Şu tuşu açayım bakayım.
<laughs> Tuş var tuş. Vay be, bu ne? Bu bir işe yaramıyor galiba. Bu ne? Bu da bir işe yaramıyor. Parkur var. Yapsak mı bu parkuru?
Anne anne ben de geldim anne.
Tamam tamam, gel Berca bebek. Parkur yapacağız galiba. Hop bir de... Ay, çaktırmayayım neyse. Allah'tan tekrardan doğdu.
<laughs> Çok komik düştün ya.
Gördün mü ya? Tüh. Neyse şöyle devam edeyim bari. Çaktırmadan. <laughs> Kerem komiser işte.
Anne bak ben geliyorum.
Helal be Berca bebek. Sen bile Kerem komiserden daha iyi yapıyorsun. <gasps> Oy. Oh, burada lazer varmış. Burada yok herhalde. Tamam. Buradan da hoppala şuraya, hoppala buraya dedik mi? Oo, vallahi ikinci de geçtim ben.
Anne korkuyorum.
Tamam Berca bebek sen orada bekle, biz geliyoruz.
Ben alırım Berca bebek, sorun yok.
Oh be, iyi Kerem komiser de olmasın. Allah! Ay ok atıyormuş be bunlar.
<laughs> İşte şimdi oldu.
Ay, Kerem komiser sakın ses yapmayın. Galiba burada birileri var.
Ha, kim var ki orada bakalım?
Şşş, sessiz ol, sessiz bakalım. Sessizce bakalım. Ha? Bu ne be? <gasps> Kötü doktor. Kötü doktor var burada. Eyvah. Neler yapıyor burada böyle be?
Oo, Kerem bebek demişti. Çantaları almamız gerek. Burada bir tane o çantadan var. Çabuk alalım onu. Burada da bar var. Doktoru buraya kapamalıyız.
Ha? <gasps> Eyvah. Duyacak bizi, çabuk çabuk. Nasıl kapayacağız? Ha, şurada demirler var. Kapa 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 kapa.
Ay, ne oluyor orada be? O sesler ne? Hayır olamaz. Ne yaptınız bana?
Haha, işte böyle alırız o çantayı kötü doktor. Sen kendin kaşındın, çantayı niye aldın bakalım?
Ben çanta benim. Çantamı bırakın. Çabuk bırakın yoksa sizi öldürürüm.
Tövbe tövbe, git be git. Manyak herif. Gelin gelin, çıkalım gidelim buradan. Geri dönelim bakalım. Şimdi çantaları biriktireceğiz büyük ihtimalle. Bu çantaları biriktirince bize galiba ödül verecek. Şöyle hemencik koşa koşa gideceğiz. Hoppala. Buradan da hop bidik hop. Oh, geldim ben. Hadi gelin bakalım.
Anne anne korkuyorum.
Tamam Berca bebek, sen de gel.
Heh, tamam. Buradan nasıl çıkacağız?
Şuradan çıkabiliriz.
Vay be Kerem komiser vallahi aklı çalışıyor. Buradan nereden gideceğiz?
Oo, gelin burada tuş var işte. Buradan gideceğiz.
Nerede nerede? Aa, ne oldu be? Kerem komiser?
Aa anne gitti o gitti.
Tamam hadi biz de gidelim o zaman. Hoppala ay. Aa, karanlık. Hava kararmış. Bu karanlık havada ne yapacağız?
Buldum. Burada da bir çanta buldum.
Nerede buldun?
Burada ortada işte, aldım elime. Tamam bak, iki tane çantamız oldu.
Vay! İyi o zaman. Hangisi benim kulemde? Bu benim kulemde. Gelin o halde bir Kerem bebeğe bakalım. Kerem bebeğin kulesinde ne var?
Anne çabuk gelin buraya.
Tamam tamam geliyoruz. Kerem komiser buraya yol yapabilir misiniz?
Anne ben yapıyorum hemen şöyle.
<laughs> Küçücük elleriyle bize yol yapıyor. Canım kızım benim. Ha? Oo, gidiyoruz bakalım. Ay Kerem komiser dikkat et. Aman diyeyim valla aşağısı uçurum.
Tamam sorun yok. O iş bende.
Hadi gelin bakalım. Şimdi buraya girelim. Dindon dindon biz geldik.
Hoş geldiniz anne. Buyurun yukarı kata çıkın lütfen. Bakın burada yazı yazıyor.
Çantaları koy, ödülü al. Evet, Kerem bebek doğru söylüyormuş. Çantaları koy bakalım Kerem komiser, kaç tane çantamız var?
İki tane çantamız var.
Ha, galiba yetmedi. Ödül gelmedi yani. Ödül gelmediğine göre yetmedi. Berca bebek senin kulende bir şey var mıydı?
Evet anne benim kulemde var. Babamın kulesinde De.
Evet, benim kulemde de var.
Aa hadi o halde. Hemen gidelim bakalım. Çıkalım gidelim buradan. Koş bakalım koş Berca. Koş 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 koş. İlk Kerem'in kulesine gidiyoruz galiba. Hoppala şuradan şöyle geçelim. Geldik. Nerede senin yerin Kerem komiser?
Orada değil, dışarıda, arka tarafta.
Aa arka taraftaymış. Tamam gelelim bakalım. <gasps> Vay bu ne be? Gizli kapı yapmışlar buraya. Nasıl açılıyor? Şöyle. Oo bayağı da havalı açılıyormuş ha. Geç bakalım Berca.
Ay ne oluyor be?
<laughs> Şöyle yavaş yavaş ben deneyeceğim. Heh, geldim. Tamam yerde su varmış zaten. Şöyle nasıl geçeceğiz buradan? Heh, tamam geldim. Burası neresi? Vay bilgisayar odası yapmışlar buraya. Laptop var, hem de iki tane laptop var. Çerçeveler var. Ne işe yarıyor burası Kerem komiser?
Ben de bilmiyorum ki, anlamadım gitti.
Gidelim bakalım, buralarda çanta arıyor olabiliriz. Çünkü çantamız yetmedi. Alt kata da bakınalım. Şöyle alt katta bir şeyler var mı? Vay resimler var bayağı bir. Sanki müzeye gidiyor gibi. Aa işte buldum. Tamam üçüncü çantayı da buldum. Çekilin çekilin. Çanta çanta çanta. Heh, tamam üçüncü çantayı da aldık. Tamamdır, burada galiba işimiz bitti. Şimdi gidelim bakalım Berca bebeğin kulesine. Berca bebeğin kulesinden çanta bulabilecek miyiz? Buradan nasıl çıkacağız?
Böyle tırmana tırmana.
Tamam ben de deneyeyim bakalım. Öyle Kerem komiserin yaptığı gibi tırmana tırmana çıkabilecek miyim? Vay be çıktım valla. Resmen bir örümcek adam <laughs> gibiyim ama daha çok casus aile olduk şu anda. Baksanıza böyle ajan ajan gibiyiz. Gizli gizli şeyler yapıyoruz. Şimdi gidelim Berca bebeğin kulesine. Hop birik. Buradan da buraya yol var. O zaman şöyle yaparız. İlk benim kuleme gideriz. Benim kulemden de Berca bebeğin kulesine geçeriz. Buradan buraya amanin hop birik. Buraya nasıl geçeceğiz? Berca bebek buradan nasıl gelmiş be? Vallahi kafam karıştı. Heh tamam. Şuradan şöyle yol yaptık. Geldim Kerem komiser. Geldim geldim geldim. Bakalım Berca bebeğin nerede yeri var? Aha işte direkt gördüm. Hadi gidiyoruz bakalım.
Hadi bakalım basalım. Hu!
Hı? Nereye geldik be? Vay be. Baksanıza resmen saraya geldik. Duvarlardaki yapraklara bakın. Vay amma havalı bir yermiş burası. Yerdeki yerler böyle yürüyor, garip bir yer. Şuralara bakalım. Aa, direkt buldum. <gasps> Ha yok ya, bu elimdeki çantaymış. <laughs> Buldum sandım.
<laughs> Aynen ya, alemsin.
<laughs> Vallahi ne yapayım ya, çantayı buldum sandım. Elimdekiymiş meğersem. Neyse gelin gelin. Bakalım buralarda ne var? Ses yapmayın ha, çok ses yapmayın. Aman diyeyim. Birileri vardır, yakalanırız falan. Bu ne? Odalar var burada. Ha anladım şimdi. Odalarda çanta arayacağız. Gel Berca bebek, peşimden ayrılma lütfen. Şu odaya bakalım şimdilik. Şu odada var mı? Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Bu odada da yok. Şöyle gidelim bakalım Berca bebek. Bir de şu odaya bakalım. Bu odada da... Ah buldum. Vallahi buldum. Burada burada. Gelin çanta burada. Tamam çantayı buldum. Artık buradan da çıkabiliriz.
Hayır, ben bir şey gördüm. Çabuk buraya gelin, burada bir yer var.
Ha?
Orada ne var ki? Bakayım. Çantayı da bulduk ama belki diğer çanta da burada olabilir.
Hadi gelin geçelim de yapalım.
Anne ben çok korkuyorum.
Tamam tamam geçilin. İlk önce ben yapayım. Ölürsem ben öleyim bari. Size bir şey olmasın da. Tamam buradan da şuraya hoppala hoppala. Ay ter döktüm valla. Buradan da buraya, buradan da buraya. Hadi arkadaşlar hoppala. İşte bu kadar. Vallahi burada bir tane daha çanta varmış. Tamam 3 tane çantamız oldu. Sizin gelmenize <laughs> gerek yok Berca bebek. Geçin geçin.
Of ya boşuna mı yapmışım? Neyse buradan geri devam edeyim.
Hadi bakalım geliyorum şimdi. Tekrardan geriye döneceğiz. Oy az kalsın aşağı düşüyordum. Hoppala. Şuradan şöyle şuraya buraya. Of ya amma da uzunmuş burası. Ama baksanıza rengarenk upuzun bir yer. Neyse geliyorum çocuklar. Buradan da hop birik. Şöyle şuraya buraya. Tamam geldim. Kapalı mı kaldık?
Hayır. İmdat yardım et. Ha açıldı.
<laughs> Tamam Berca bebek. Burası da bitti vallahi. Şu odaya da son kez şöyle bir bakayım. Ha? O da neydi?
Zil çaldı zil ben çaldım he.
<laughs> Tamam tamam. Ne oluyor? Kerem komiser ya. Kerem komiser yapıyormuş. Bir şeyler oluyor sandım.
Eyvah çabuk saklanın. Birileri geliyor çabuk çabuk.
Birileri mi geliyor? Amanin. Şöyle şu odaya saklanırım hemen hemen. Şöyle şuraya saklanırım. Kim geliyor? Kim geliyor?
Ne var orada dedim çabuk çıkın oralardan.
Eyvah Berca bebek. Sakın ses yapma. Ben de şuraya saklanacağım. Ay kafamı da gör. <gasps> Eyvah. Eyvah. Şşş, sakın ses yapma.
<laughs>
Şşş, lütfen canım kızım. Lütfen ses yapma. Bekle bekle. Biz buradan sessiz sessiz çıkacağız. Sorun yok.
Hadi bakalım çıkın oralardan.
Şöyle bir şey yapalım. Eyvah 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 eyvah. Saklan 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 saklan. Hayır görmedi beni, görmedi beni.
Of ya neredesiniz ya? Çıkın dedim size çıkın çıkın.
Ah, tamam Berca bebek. Görmedi. Bekle bakalım, ayak seslerini duymaya çalışacağım. Buradan gidince çıkacağız, kaçacağız. Tamam Berca bebek.
Tamam anne hemen çıkıp gidelim ne olursun.
Tamam şimdi gel bakalım, çıkmayı deneyeceğiz Berca bebek. Gel bakayım şöyle bir bakınayım ben. Tamam burada şu. Eyvah gel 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 gel, beni takip et. Bakayım adam nereye gidiyor. Tamam gel gel gel, arkasından sessiz bir şekilde gitmemiz lazım. Tamam oraya ilerledi. Koş Berca bebek, koş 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 koş. Çabuk koş. O odadayken kaçmamız lazım. Bu ne? Kaçma tuşu yok. Nasıl kaçacağız?
Anne tavanda tavanda tuş tavanda.
Hah Berca bebek gel bakalım. Hoppala. Gidemiyor. Hah geldik. Oh be vallahi kurtulduk. Gel yanağından öpeceğim.
Canım annem benim.
Ama şöyle küçük bir sorunumuz var. Kerem komiser acaba bir şey oldu mu ya? <gasps> Kerem komiser. Kerem komiser. Lütfen ses ver. Buralarda ol ne olursun.
Ay bu Kerem komiserin kulesi değilmiş ki. Hangisi Kerem komiserin kulesi? Şu Berca'nın kulesi mi? Biz yanlış yere mi TP'lendik? Abone ol yeri de yok.
Buradayım burada.
Ah! Kerem komiserin sesi. Kerem komiser. Oh be, iyisin şükür.
İyiyim iyiyim, kaçtı bu adamlardan. Biz bir casus ustası olsa.
Oh be, vallahi çok rahatladım. Gelin o halde gidelim Kerem bebeğin kulesine, çantaları koyalım ve sonunda o güzel ödülü alalım. Geldik Kerem bebek.
Yaşasın, hadi anne ödülü alalım.
Tamam hadi bakalım, çantaları koyuyorum. 1, 2, 3. Bir tane de burada herhalde bu kadar böyle artı işareti yaptım bakayım. Bence oldu yani.
Hiçbir şey. Aa, ne oluyor be?
Ah, ödül. Yes be, bir sürü diamond geliyor, elmas geliyor. İşte ödülümüzü aldık. Yes be, yes be. Sonunda mutlu mutlu uyuyabilirim. Arkadaşlar sizler de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada bir sonraki videoda yorum atanların en güzel yorumu videoda gözükecek. Yani en güzel yorum atanın yorumu videomuzda gözükecek. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Hoşçakalın. <laughs> Öpüyorum sizleri. Görüşürüz ve bay bay. Like atmayı unutmayın.